Herkese merhabalar dostlar. Yepyeni bir videomuza daha hoş geldiniz efendim. Bugün Undertale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne olmuştu? Toriel bizim Toriel'in bir evine mi gitmiştik neydi? Sonra Toriel'dan kaçtık. Aklıma da gelmiyor ki kaç ay geçti? 3-4 ay oldu mu? 3-4 ay yok, sıçmayayım. 3-4 ay Namık Kemal oynamadığı süre. 1-2 ay oldu herhalde. İşte Toriel'dan kaçtık. Sans diye bir kemik adamla karşılaştık. Bir de onun kardeşi var. Ondan sonra ne oldu? Aklıma gelmiyor. Devam edelim. Hangi tuş Z'ydi? Ha. Evet. Tamam, burada kaydetmiştim. Hatta yine kaydetmek istiyorum. Neyse. Vazgeçtim. İki tane yol var. Ben bunu merak ettim. Oo. Yere sabitlenmiş bir olta. Sen çıkaracak mısın? Çıkarttım. Seni kayıp gençlik bir canavar fotoğrafına takın. Beni ara numaram. Aramaya karar verdim. Ara. Niye aramadık? Sandık. Sana kullanacak mıyım? Evet, kullanacağım. Aa, bu şey bu oyunda da mı var? Ben bunu alayım o zaman. Bunu ver kanka. Tamam mı? Ondan sonra X'e mi basacağım? Bir de benim envanterim he. Eşya dur. Nasıldı? Unuttum ki oyunu ben. Heh. Bunu kullan. Tamam. Abi bu oyunda da varmış Undertale. Bu arada unutup sabahtan beri W A S D'ye basıyorum. Ya tuşuyla oynamak zor. Aha. Andy hakkında söylediklerinin ne? Andy hakkında söylediklerime gelirsek. Gelelim. Aha. <laughs> Bruh. <laughs> Ben sanırım bu bir insan mı? Yok kardeşim, ben orangutanım. Görmeye geldim. Aa. Aslında bence o bir taş. Hey, taşın önündeki şey de ne? Tanrım. Bu bir insan mı? Evet. Tanrım. Sen sonunda başardın. Andy'yi çok... Ben çok popüler olacağım. Popüler olacağım. Popüler olacağım. Keşke ben de popüler olsam. Ühüm. İnsan, bu alandan geçemezsin. Ben muhteşem Papyrus. Papyrus nasıl okunuyor ya? Papyrus. Ben Papyrus diyeceğim arkadaşlar. Seni durduracağım. Sonra seni yakalayacağım. Başkente yollanacaksın. Sonra ne olur emin değilim. Ne olursa olsun. Devam et tabi, cesaretin varsa. <laughs> Gayet iyi geçtin. Meraklanma çocuk.
Senin için ona yüz yuvarlarım. Göz yuvarlarım. Yüz yuvarlar ne ya? Ben Türkçem. Ben neden bu yolu takip ederek yürüyorum? Ben istediğim gibi yürürüm. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kaç. Uğraşamam kardeşim. XP'ye de ihtiyacım yok. Ana. Ne? Karton üzerine bazı yazan var. Şu an harita ayrılmış kontrol noktasına bakıyorsun. Bunu kim inşa etmiş olabilir? Biraz kafa patladı. İddia ederim ki çok meşhur bir kral muhafızıdır. Not daha çok meşhur bir kral muhafızı değil. Papyrus abi. <laughs> Kim olacak ki başka? Aa, tabela. Katiyen hareket etme. Neden? Ana. Ya hareket mi etti yoksa hayal gücüm müydü? Sadece hareket eden şeyleri yerine bir şey hareket etseydi, örneğin bir insan onu bir daha asla hareket etmemesini sağlardı. Aha. Kaçmak yok mu? Hayır abi, sıçtık. Ben buradan nasıl çıkacağım? X'e bas. Tamam. Abi bak basamadım ya. Tuşları unuttum. Bir santim kıpırdama. He, kıpırdamayacağız. Tamam tamam anladım. Allah! Hangi tuşa basacaktım? Ben unuttum ki oyunu. Bir dakika bir dakika. Z miydi abi? He, Z'ydi. Enter miydi? Unuttum ki oyunu ben. Arkadaşlar oyunu unuttum. Benim kadar geri zekalı lol lal kimse yok. Lol ne ya? Z'ye basıyor abi, ben onu anlamadım. Bir dakika. Ben buna hiçbir hamle yapamıyorum şu anda. Of! Bu sefer hareket edecek mi? Vaa! <laughs> Ne oldu? Hareket ettin mi? He? Bu ne lan? Birileri ödül maması. Abi o köpeğin mi ya? Bak oyun beni üzüyor. Ben oyundan şikayetçiyim. Ben köpekle savaşmak istemedim. Hatta oradan kaça basacaktım. Yani ben öyle gösteriyor oyun. Yalan sen ne oldu? Hey, hatırlaman için önemli bir şey söyleyeyim. Kardeşim çok güzel bir atağı var. Eğer bir mavi atak gördüğünü hareket etmezsen zarar vermez. Aklında daha kolay tutmak için sana bir ipucu vereyim. Bir dur levhası hayal et, dur levhası görünce durursun değil mi? Dururum. Buna durmam. Dur levhalar kırmızı olur. Onun yerine mavi levha düşün. Basit değil mi? Dövüşürken mavi dur levhası hayal et. Aa hayır lan dur dur dur. Orada ne yazıyor? Çok merak ettim.
Abile ya da hop. Ne yazıyor? Kuzey buz, güney buz, batı buz. Doğu Karaltan şehri ve buz. Doğu Karaltan şehri. Oo, burada ne var? Kardan adamlar var. Merhaba, ben bir kardan adamım. Dünyayı görmek istiyorum ama hareket edemiyorum. İyilik yapmak istersen gezgin lütfen bir parçamı ve çok uzaklara götür. Tamam ya. Abi ya, aga be, aga be. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. <laughs> Allah, nereye bastım? Elim bir şey dedi, inşallah kayıtta sıkıntı olmamıştır. Uğraşamam, uğraşamam, işim gücüm var benim. Videoyu bu sürede yapamam. Çok tembelsin, bütün gece kestiriyorsun. Bence ona uyumak deniyor. Bahaneler <laughs> bahaneler. Aa, insan. Oo, insan geldi. Seni durdurmak için kardeşim ve ben bulmacalar yarattık. Bence sen bunu çok edici bulacaksın. Gördüğün gibi bu bir görünmez elektrikli labirent. Bu labirentin duvarlarına dokunduğunda bu küre bolca enerji verecek. Eğlenceli geldi mi? Çünkü alacağın eğlence miktarı büyük ihtimalle aslında çok az olacak bence. Tamam, artık başlayabilirsin. <laughs> Sen ne yaptın? Galiba insanın küreyi tutması gerekiyor. Oo, peki. Lütfen bunu tut. Tamam, şimdi dene. Abi bu ne? İnanılmaz. Seni kaygan salyangoz çok kolayca çözdün. Çok kolaydı. Her neyse, sıradaki bulmaca kolay olmayacak. Kendisi kardeşim Sans tarafından hazırlandı. Eminim başına bela alacaksın. Aynı benim gibi. Nihahaha. Ya sen de bir git, başına bela alacakmışım. Hey, teşekkürler kardeşim, eğleniyormuş gibi gözüküyor. Bu arada giydiğin garip kıyafeti gördün mü? Birkaç hafta önce kostüm partisi için hazırladı. O zamandan beri başka bir şey giymiyor. Ona savaş vücudu deyip duruyor. Adamım. Kardeşim havalı değil mi? Kardeşim cool. Kardeşim öyle havalı ki bulutların üstünde görüyorum ben. Bulutların üstünde öyle havalı, öyle havada. İğrenç espri yaptım. Ha, bu ne lan? Bunlar neden satılmıyor anlamıyorum. Soğuk bir şeyler için tam da mevsimi. Oo, bir müşteri. Merhaba, dondurmam kaymak ister misin? İçinizi ısıtacak bir dondurulmuş tatlı. Sadece 15 altın. Ver lan hadi ver ver. Ver senden yiyelim bir de dondurmaya. Dondurmam kaymak aldım.
Oo, bu ne lan? Aa, top. Undertale çok güzel oyun. Burada bir şey var mı? Aa, Sans var. Sans ne oldu kardeş? Ben de tatlı satmayı düşünüyordum. Kar kızartması ister misin? Sadece 5 altın. Kardeşim beni mi dolandırıyorsun? Ben daha fazla fiyat istemem lazım. Ya fiyata değil de beni mi dolandırıyorsun abi? Top oynamak istiyorum. Yok, bu top değilmiş. Buradan bir şey düşmüş. Çok merak ettim oranın altında ne var. Buradan gidilmiyor değil mi? Buranın altını çok merak ettim. Girilmiyor. Ben o tatlı satmayı düşünüyorum. Kar kızartması. Neyse alalım lan. Alalım hadi. 5 altın mı demiştim? 50 altın demek istemiştim. Yürü. Hala çok ucuz. Çok ucuz ya. Böbrek veriyor bize. Ne satıyorsun? iPhone 12 mi? Onun... Abi oyun beni üzüyor. Hem oyun beni zorla öldürttü. Tehlike kokusu derecesi, kar kokusu, kardan adam beyaz enerjisi, enerjiye dönebilir. Şüphesiz koku yavru köpek mavi enerji. Aga be. Oyun beni üzüyor ama ya. Ben ne yaptım ki burada? Ben nereye gideceğim? Kaldım burada. Ben nereye gideceğim? Sans, ben nereye gideceğim? Yardımcı olabilir misin koçum? Buradan geldim. Acaba buradan mı gidecektim? Abi ben buraya niye geldim? Yanlış yoldan mıyım? Bak burada gidiyormuş, tamam. İnsan, umarım hazırsındır. Hazırım kardeşim, ver bilmeceyi. Bilmece mi? Bulmaca bulmaca. İşte orada yerde. Bana güven. Bunu geçebilmesinin imkanı yok. Canavar çocuklar kelime avı. <laughs> Sen hiçbir şey yaramadı. Ops. Bugünün çengel bulmacasını kullanmam gerektiğini biliyordum. Ne? Çengel bulmaca mı? Bunu söylediğine inanamıyorum. Bana göre kelime avı kesinlikle daha zor. <laughs> Ne? Gerçekten mi kanka? O karman çorman harf oyunu mu? Serçe kemiğimle yaparım bunu. İnanmıyorum. İnsan. Tartışmayı çöz. Hangisi daha zor? Kelime avı. Çengel daha zor. İkiniz de garipsiniz. Çengel bulmaca daha kolay. Hep aynı şekilde çözüyorum. Bütün boşluklara hor yaz. <laughs> Çünkü ne zaman çengel bulmaca çözsem tüm yaptığım horlamak. <laughs> Bakalım şuradan 11 dakikadır kayıttayız. Sen ne oldu? Papyrus ilginç yerleri zorlayıcı buluyor. Daha dün burçları çözebilmek için kafa <laughs> patlatıyor. Senin de abim bir hoş ya, bir garip ya. Aa, oyun kaydedeceğim. Farenin bir gün spagetti ısıtmanın yolunu bulma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. 6ayfur'un 1000 abone olacağını bilmek içini azimle dolduruyor. Kaydet.
Burada ne var? Papyrus'tan bir not. İnsan lütfen bu spagettinin tadını çıkar. Farkında değilsin, bu spagetti bir tuzak. Seni kandırmak için tasarlandım. Yemek o kadar meşhur olan değilim ama kaybettiğinizi anlayamadım. Yine de muhteşem Papyrus tarafından oyuna getirdim. Yeah. Soğumuş bir spagetti tabağı. O kadar soğuk ki masaya yapışmış. Yemeyeceğim ben bunu. Bütün ayarlarında spagetti yazıyor. <laughs> Dur, burada bir şey var. Bu ne? Keşke buradan girilebilse be. Bak buradan da çıkılabilse. Aa bak tabelanın öyle köpek evliliği. Ne oluyor lan? Allah. Küçük köpek belirdi. Küçük köpek ne abi? Aa! Doluma sesi. Hayır! Küçük köpek kuyruğunu bacaklarının arasına koyma. Terbiyesizlik yapma küçük köpek. Öldürürüm seni. Kazancın 15 TP. Sevgin arttı. Burada ne var abi? Burada bir şey var. Undertale çok zevkli ya. Müzikleri de böyle bir rahatlatıcı ki. Rahatlıyorum. Burada X çıktı. Bu ne? Map mi verdin bana şimdi? X'e gitmem istemiyor. Buranın yanından geçirebiliyor mu? Yok. X'i merak ettim. Buranın haritası çünkü. Kalan içine gizli bir düğme var. Click. Blink. Eski adım Blink'ti lan. Herkes benimle dalga geçiyordu. Aga be. Hatırlayan var mı lan Blink'i? Ice Cup görünüyor. Jerry de geldi. Jerry'nin amına koyayım. Jerry niye geliyor? Bağışlıyorum size. Senin şapkan nereden? Ananın. Abi. Geri zekalı ne yaptın? O oyunu çökerttin ya. He tamam bak oyunu çökertti geri zekalı ya. Kaç ya. Oyun çöküyordu az kalsın. Kayıt boş yere gidiyordu ya. Ben arkadaşlar bunun için savaşmıyorum. Bu Undertale'de anam. Selamünaleyküm. Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Eğer bir kokuysa kim olduğunu koklat. Tövbe yarabbim. Lan neyimi kokluyorsunuz? Yine o garip koku. Yok etmek istememe neden oluyor. Seni yok etmek. Aha. Aha. Bunda da kaç yok değil mi? Tamam. X'le geri geliyor. Ogi sana saldırıyor. Ogi bana saldırmasın. Sokağımıyla başlayacağım. Yumruk yumruk girişeceğim.
İkiniz birden mi geleceksiniz? Allah ekber. Allah. Arkadaşım Allah. Hayır ya. Ya anlaşabiliriz. Tamam yapma. Köpekler birbirine yapış. Dogi! Öldüreceğim oğlum seni. Karımın pirelerini al. Allah ekber. Arkadaşlar bu ne? Bu benim ağzıma sıçar bu arada. Aa, ne oldu? Acı çekecekmişim. Konuşma lan. Arkadaşlar yarrağı yedim. Eşya var mı? Turtayı. Turtayı. Turta. Tamam. Canım tamamen doldu. Diz çök ve acı çek. Şimdi bittin. Senin kocanı öldürürdüm. He? Bittin oğlum sen he? Allah'a ekber. Ya bir dur, vurma vurma. Canımı 40'tan 25'e indirdi ya. Dur dur, eşya değil ya. Olduğumuz yerde duracağız demek. Kafa göz dalarım sana. Oo. Bunun canı çok azmış ya. Bilsem ilk başta bunu öldürmeyle başladım. Bekle bekle sen gel. Sen gel gel ha. 60 TP 56 maşallah hocam maşallah. Ay. X. Düğme var burada. Klik klik. Bu ne abim, çok merak ettim. Bir dakika, burada tabela okumam lazım. Bir bulmaca var. Bütün X'leri O'ya çevir, sonra düğmeye bas. Abi ben sıçtım bu arada. Tamam. Oyun. Ha. Papyrus. <laughs> Abi beni gördü, tuzağımı nasıl atladım? Atlatamadım ki, bir dakika dur. Hani hiç kaldı mı? Spagetti için ne diyeceksin? Bıraktım. Gerçekten mi? Vay be. Demek evde bu makarnanın tadına karşı koyabildim. Benimle paylaşabilmek için üzülme insan. Ben usta aşçı Papyrus. Sana istemediğin kadar makarna yapacağım. <laughs> Ya bulmacayı yapmadan bana neler söylüyor? Ne oldu Papyrus, yine ne diyeceksin? Kardeşim geçen gün çorap koleksiyonu yapmaya başladı. Ne kadar üzücü. Bazen ne yapardım merak ediyorum. Onunla ilgili böyle havalı bir adam olsaydım. <laughs> Gülüşüne hastayım ya. Bak geliyor yine. İnsan ne oldu ya? Nasıl söylesem. Buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Karları benim yüzüme benzeyecek şekilde ayarladım. Ne yazık ki karlar o yerlere donup yapıştılar. Şimdi çözümü daha farklı. Ve her zamanki gibi tembel kardeşim etrafta yok. Sana demek istediğim, endişelenme insan. Ben muhteşem Papyrus. Bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz ilerleyebilir. Bu arada bulmacayı çözmemde serbestsin. Sana cevap vermemeye çalışacağım. Burada da cevap yazıyor. Bütün X'leri O'ya çevir. Sonra düğmeye. Vay abi. Oo, birazcık sıçmık.
Nasıl yapacağım abi ben bunu? Aklıma strateji geliştirmeye çalışıyorum. Ay olmadı. Bekle. Yapacağım ben onu. Tamam anladım. Şimdi anladım. Şimdi farkına vardım. Tamam ya. Senin bulmacaların da çok kolay ya. Ezik. Sözünü her şeyi aradan olmadan yaptın. İnanılmaz. Etkilendim. Sen de benim kadar bulmacalarla ilgili olmalısın. Arkadaşlar bu mal ya. Belki senin için çok kolay. Nihe nihe. Bak seni burada nihehlerim. Tamam mı? Kaç dakikadır kayıttayım? Ya biraz ilerleyelim bir. Sen ne yapıyorsun koçum ya? Bu kadar hızlı çevirdiğin için bravo. Yardımıma bile gerek duymadım. Bu harika çünkü hiçbir şey yapmaya bayılıyorum. Evet. Allah'ım. Arkadaşlar olaylar gelişiyor. Bence ben burada videoyu kapatmalıyım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Undertale istiyorsanız like atıp abone olup zil çanını tümünü aktif etmeyi unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çünkü bak bulmacalar gelişiyor. Hadi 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 görüşürüz.